Ülkemizde emeklilikte yaşa takılanlar konusu yıllardır çalışma hayatının en önemli konularından bir tanesi. Milyonlarca kişi emeklilikte 8 Eylül 1999 tarihinde yapılan değişiklikle beraber yaşa takıldı. Kademeli emeklilik sistemiyle beraber kadınların emeklilik yaşı 58, erkeklerin de 60 yaşına kadar çıktı. İlk defa sisteme girdikten sonra yaş değişikliği, yaş şartının ortaya çıkmasıyla beraber milyonlarca kişi emeklilikte yaşa takıldı ve mağduriyet ortaya çıktı. Hak arama mücadelesi de yıllardır devam ediyor. Gelinen noktada en yetkili isim Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Sayın Vedat Bilgin, emeklilikte yaşa takılanlar konusunda mağduriyetin 2022 Aralık ayında çözüleceğini net bir şekilde ifade ediyor. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda ortaya atılan formüller vardı. Kadınlar için, erkekler için ayrıca bir yaş ya da emekli olacağı kademeli emeklilikle beraber emekli olacağı yaştan 5 yıl, 3 yıl geri çekilmesi ya da prim gün sayısının 7000 güne, 9000 güne ulaştırma formülü ya da emekli olduğunda alacağı emekli aylığının belli bir yıl kesinti yoluyla daha düşük emekli aylığı verilerek normal emekliliği hak ettiğinde de tam aylığını alacak formüller çok konuşuluyordu. Sayın Bakan da bu formüllerin masasında olmadığını, çalışmada tek bir formülün olduğunu söyledi. Tek bir formül denildiği zaman bizim aklımıza da tüm emeklilikte yaşa takılanları mağdur etmeyecek, sorunu çözecek 8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa sigortalı olan kişilerin hangi şartlarda, koşullarda emekli olacağı belliyken bu şartların ve koşulların değişmesiyle eski haline geri geleceği yönünde beklentimiz var. Zaten tüm emeklilikte yaşa takılanların beklentisi de bu yönde. Ayrıca formüllere emeklilikte yaşa takılanlar karşı çıkıyorlar. Mağduriyetimiz belli. Mağduriyetin çözümünde farklı formüllerle farklı mağduriyetlerin ortaya çıkmasını istemiyoruz dediler. Çalışma Bakanı Sayın Vedat Bilgin ayrıca Hollanda-Almanya modeli üzerinde de durmuyoruz dedi. Hollanda-Almanya modelinde normal emeklilik yaşı gelen kişiler biraz daha erken emekli olarak aylıklarından bir miktar kesinti yapılıyor. Daha sonra normal emeklilik yaşı geldiğinde tam aylığını alıyor. Ama böyle bir modelin de Türkiye'de uygulanmayacağını net bir şekilde ifade etti. Bir de şöyle bir şey söyledi. Çok ilginç oldu. Türkiye'de zaten 62 yaşına gelenleri emekli ediyoruz dedi. Sayın Bakan neden böyle bir açıklama yaptı? Onu ben de bir sosyal güvenlik uzmanı olarak anlayamadım. Çünkü ülkemizde 8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa sigortalı olanların kademeli emeklilik yaşı kadınlarda 58, erkeklerde 60 yaşına kadar çıkıyor. 2000-2008 arasında sigortalı olan kadınlar 58, erkekler 60 yaşında emekli oluyor. 2008'den sonra sigortalı olanlarda ise kademeli olarak kadınlarda erkeklerde 65 yaşına çıkan bir emekli aylığı sistemimiz var. Sayın Bakan'ın sadece 62 yaşı örnek olarak göstermesini Gerçekten de ben de bir sosyal güvenlik uzmanı olarak anlayamadım neden böyle bir ifade kullandı. Çünkü Türkiye'de emeklilik sistemimizde sadece 62 yaşında emekli olacaklar diye bir durum söz konusu değil. Aynı zamanda Türkiye'de 2008 yılından sonra yapılan değişiklikle beraber, yani 1 Mayıs 2008'den sonra sisteme giren kişilerin emeklilik yaşı 65 yaşına kadar çıktı. Şimdi Avrupa ile Türkiye çok kıyaslanıyor ama Türkiye'de çalışma şartları çok ağır, çalışma saatleri çok fazla, ücretler çok düşük, sosyal haklardan mahrum olarak çalışanların sayısı bir hayli fazla. Yani bizim Avrupa ile kendimizi yaş konusunda kıyaslamamız çok saçma bir durum yaratıyor çalışma hayatı açısından. Çünkü aynı şartlar ve koşullarda çalışma hayatının içinde olmayan kişileri yaş konusunda Avrupa ile kıyaslamak, bakın onlarda da emeklilik yaşı böyle, bizde de böyle olsun demek çalışanlara aslında büyük bir haksızlık. Çünkü Avrupa'da ortalama 36,5 saat, 36-36,5 saat ortalama çalışma varken Türkiye'de kağıt üzerinde 45 saat, gerçekte 60-70 saat haftalık çalışmalar var. Yani biz Avrupalılardan 2 kat daha fazla çalışıyoruz. Aynı yaşlarda emekli oluyoruz ama çalışırken aynı rakamlarda para kazanamıyoruz. Aynı şekilde emekli olduktan sonra toplu para alamıyoruz. Emekli olduktan sonra aldığımız parayla geçinecek durumda değiliz. Bu nedenle emeklilik açısından değil de tüm sosyal haklar açısından Avrupa ile kıyaslamayı bizim ele almamız gerekiyor ki çalışanlar çalışma hayatının içerisinde daha fazla olsunlar, kayıt dışılık olmasın, özendirici bir sistem olsun ve yıllarca primler yatırıldıktan sonra, emekli olduktan sonra refah içinde yaşayacağı, emekli olduktan sonra bir kere daha çalışmayacağı, sistemden çıkacağı bir emeklilik sistemine ihtiyacımız var. Gençlerin de iş bulacağı, aynı zamanda emekliler sürekli çalışmaya devam ederlerse ve kayıt dışı çalışırlarsa hem Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasına para girmiyor hem de gençlerin iş bulması zorlaşıyor. Emeklilikte yaşa takılanlar konusunda Sayın Bakan'ın tek formülü artık 8 Eylül 1999 tarihine kadar SSK, Bağkur Emekli Sandığı, banka çalışanları, askerler, polisler, herkesin 8 Eylül 1999 tarihine kadar sisteme girdiğinde hangi şartlarda emekli olacağını bilirken sistemin değişmesi sonrasında yaşanan mağduriyetin ortadan kalkacağını ve 8 Eylül 1999 şartlarına göre emekli olacağını biz anlıyoruz. Umarız bu şekilde olur çünkü beklenti bu yönde.
100.000 abone sayımıza ulaştık ve hatta 100.000'de geçtik bu arada. 110.000 abone sayımız oldu ve YouTube'dan bana böyle bir şey geldi. Ne dediğine bakmak istiyorum ben de. Evet, YouTube'dan 100.000 plaketimiz geldi. Bizleri izleyen, takip eden herkese çok teşekkür ediyorum. Şu anda ilk hedef 100.000'di. 100.000'i geçtik. Bundan sonraki hedefimiz 1 milyon. 1 milyon kişiye ulaşmak istiyoruz YouTube'da. Sosyal güvenlik, çalışma hayatı, emeklilik konularını anlatıyoruz. Sizleri birebir ilgilendiren konularda bilgiler aktarıyoruz. İşçileri, işverenleri, esnafı, herkes aslında ilgilendiriyor bizim anlattığımız konular. Ve sizlerin, bizlerin anlattığı videolara ilginiz çok fazla oldu. Bizleri takip ettiniz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu 100.000 plaketi aslında hepimizin, hem sizlerin hem bizlerin. Çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra devamı daha güzel olacak.